Bitlis'i besleyen volkanik göllerin mineral yapısı da tarım alanlarının bereketine bereket katıyor. sekiz bin iki yüz doksan dört kilometre kare yüz ölçümüne sahip olan Bitlis'te bir milyon üç yüz elli bin dekar verimli mera ve yayla bulunuyor. Ormanlık alanlarsa bir milyon sekiz yüz bin dekar büyüklüğünde. bir milyon üç yüz elli bin dekarlık zengin tarım alanları hem Bitlis'i hem bulunduğu yöreyi hem de Türkiye'yi besliyor. Bitlis'in kalan arazisinde tarıma elverişsiz alanlar, şehir, köy alanları ve göller yer alıyor. Merkez ilçede tarıma ayrılan alanın ilin genel tarım alanı içindeki oranı yüzde beş. Adilcevaz ilçesi yüzde yirmi dokuzla il genel tarımına en fazla katılan ilçe konumunda. Adilcevaz'ı yüzde yirmi sekizde Ahlat ilçesi izliyor. Su zengini Tatvan yüzde on yedi ile Ahlat'ın hemen arkasından geliyor. Güroymak, Bitlis tarımının yüzde dokuzunu, Mutki yüzde yedisini, Hizansa yüzde beşini oluşturuyor. Bitlis'in işlenebilir arazisinin yüzde doksanı tarla. Yüzde ikisinde sebze, yüzde beşinde meyve tarımı yapılıyor. Yüzde üçü de nadasa bırakılıyor. Bitlis'teki tarım alanlarının üç yüz on yedi bin dekarlık bölümü hali hazırda sulanıyor. altı yüz bin dekarlık sulanabilir durumda tarım arazisinin yaklaşık yüzde doksanını tarla arazileri oluşturuyor. bir milyon üç yüz elli bin dekara yayılan tarla alanlarında genellikle buğday, arpa ve yulaf gibi hububatlar, kuru fasulye gibi baklagiller, endüstriyel bitkiler arasında yer alan şeker pancarı, yumrulu bitkilerde patates, sebze grubundaki domates ve soğanla yem bitkileri olan yonca, korunga ve fiğ yetiştiriliyor.
Bitlis deyince akla öncelikle kuru fasulye, domates, patates, şeker pancarı gelse de son yıllarda artan meyve üretimiyle Türkiye'de söz sahibi olmaya başladı. İl genelinde ceviz, kiraz, üzüm, incir, nar, fıstık, fındık ve elma üretimi dikkat çekici bir şekilde artıyor. Erik, kayısı, vişne de son yıllarda yukarı doğru bir seyir izliyor. iki bin on dokuz yılından itibaren İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün tarımsal üretim projeleri Bitlis'e yeni ceviz ve elma bahçeleri kazandırdı. Üreticiler için her yıl bin beş yüz dekardan fazla kapama ceviz bahçesi tesis edilmektedir. Ayrıca iki bin yirmi bir yılından itibaren iki bin dekarın üzerinde kapama elma bahçesi oluşturulacak. Devlet teşvikleri üreticilerin yüzlerini güldürüyor. Hibe desteklerinden yararlanan vatandaşlar, meyve bahçeleriyle boş arazilerini gelir kapısına dönüştürüyor. Bitlis'in yıllık iki milyon adet küçükbaş hayvan otlama kapasitesine sahip verimli meralarında her sene komşu illerden üç yüz elli bin adet hayvan beş ay süreyle otlanıyor.